Selam dostlarım. Bugün yine vergi indirim, istisna, muafiyet ve zamanlama konularını konuştuğumuz bir konu. Dolayısıyla vergiden kaçınmanın yasal sıra dışı yöntemleri aslında. %80 vergi indirimi var. Mühendislik, mimarlık, yazılım, tasarım, çağrı merkezi, muhasebe kaydı tutma ve pek çok alanda verginizi azaltabilirsiniz. Offshore hesaplara gerek kalır mı? Bu maceraya girer misiniz? Yasal ve yurt dışına yapılan satışlarda bu indiriminiz varsa. Stoklarınız ve fireleriniz, değerli dostlar, maliyet ve fire hesapları önemli. Karınızla vedalaşmak istemiyorsanız dikkat edin. Bir malın zayi olmasıyla değeri düşmesi arasındaki farkı bilmiyorsanız bu sefer de kayıplardasınız demektir. Bağkur primlerini nereden düşersiniz değerli dostlar? Bağkur primlerinizi şirket ortakları olarak şirket kazancından değil, bireysel vergi beyanınızdan düşersiniz. Peki sabırlı olmak bize kazandırır mı? Bir satış yapacaksınız, bir yılın sonu, dönemin sonu, ayın sonu na denk geldi. Bu noktada size çok şey kazandırır. Çünkü vergi ödemesi sizi bekliyor ve sabırla bunu öteleyebilirsiniz vergi ödemenizi. Sigorta ve sağlık giderleri, hem kendinize, sağlığınıza yatırım yaparken bunları da verginizden düşebilir misiniz? Evet, bu kalemleri iyi hesap etmek gerekir. Bazen Türk parası değerleniyor. Kur farklarını muhasebeleştirerek vergi yükünü hafifletebilir misiniz? Küçük bakiyeler büyük farklar yaratabilir. Sağlık ve eğitim giderleri ve aynı şekilde bunlar da kendinize yatırım yaptığınız hem de vergiden düştüğünüz kalemler olabilir. Şirket ortağıysanız çoğunuz belki de maaş alıyorsunuz. Bu huzur hakkı adı altında olur ve muhtasar beyannamenizde gösterilirse hem muhtasarda asgari ücrete kadar indirim alır, vergi ödemezseniz kurumlar vergisinden de düştüğünüzde double indirim almış olursunuz. İndirimli kurumlar vergisiyle yatırımlarınızı bölgelere göre değere çevirin, vergilerinizi indirimli olarak ödeyin. Yabancı ülkelerdeki yatırımlarınızda çifte vergilemeyi önleme anlaşmalarını, vergi mahsuplarını unutmayın. Sonuç olarak dostlar, vergiden kaçınmanın pek çok yolunu daha evvelki videomuzda da değindik. İndirimler, istisnalar, pek çok zamanlamalar, bunları konuştuk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.